Bana bak, güzel oldu be. Böyle doğal ortam, organik hava. Ondan sonra kırlar, çayırlar, ağaçlar böyle. Macera.
Ne? Macera. Ah, Kokoş'un macera anlayışına gel. Millet macera olsun diye gidiyor, Erray'ını kurtarıyor. Bizimkinin macera anlayışı Batı Anadolu yollarında izlenimler.
Hı?
<laughs> Pırtlattın mı sen?
Efendim?
Pırtlattın mı diyorum, dışarıdan mı geliyor koku?
Pırtlatsaydım duyardın. Ben de sen yaptın diye düşünüyordum. Ağzımı açıp bir laf etmedim yani. Bir laf etmedim.
Ne?
Alınır kız diye.
Ne pırtlatması be? Hayatta yapmadığım şey.
Durdur arabayı. Bebek. Yeminle.
Allah sen.
Kız, galiba araba yanlış.
Koku bundan geliyor.